Efendimiz Aleyhisselam dünya üzerinde doldurulan kapların en kötüsü midedir buyuracaklar. En kötü kap mide kabıdır. Tıka basa doldurulduğunda bütün hastalıkların o kaptan neş'et ettiğini Efendimiz on dört asır önce haber verdi. Bugün tıp, bilim ne diyor? Hastalıkların ekseriyeti mide menşelidir. Yediğine içtiğine dikkat etmeyen, hele şimdi G D O'lu, orijinalliği bozulmuş, bal yiyorsun arı görmemiş, et icat ettiler, hayvana ait değil, ötekileri varın siz takdir edin. Efendimiz on dört asır önce buna dikkat ediyor. Acıkmadan sofraya oturmayın. Peygamber tavsiyesi. Sofraya oturduğunuzda da diyor Efendimiz, midenin üçte birini yemekle, üçte birini su ile, üçte birini de nefes alıp vermek için boş bırakın diyor. Bu tavsiyelere uyulursa hastane hastane dolaşmak zorunda kalmayız.